iki bin onlu yıllar ben meşhur bir otelde çalışıyorum. Yaklaşık yedi sekiz kişilik bir golf arabaları mevcut. Araç bozulmuş, servis desteği isteniyor. Servis o zaman yirmi bin lira fiyat çıkartıyor. Otel bunu kabul etmiyor. Teknik servis personeli olarak ben müdürüme söyleyip araca bakmak istiyorum ve izin veriliyor. Yaptığım tüm kontrollerde aracın akülerinin bittiğini, saf sularının azaldığını fark ediyorum ve yaklaşık olarak on litre saf su siparişi istiyorum. Bu arada bu golf arabasının aküleri biraz farklı. Bu aracın akülerinin bakımını yaptıktan sonra, şarjı da taktıktan sonra araç düzeliyor ve çalışmaya başlıyor. Hani yöneticisiniz ya, bir personel motivasyonu nedir bilir misiniz? Bence bilmezler. Çünkü personel motivasyonu olarak hiçbir hediye almadım. Bırakın bir teşekkür bile edilmedi. Bu böyle gitti. Bunu neden söylüyorum? Bugün yine önümde profesyonel bir otele ait önümde akü şarj cihazı var. yirmi dört voltluk bir cihaz, profesyonel bir cihaz. Servis tarafından ikinci el ürünün takılacağı söylenmiş ve bu cihaz alınmak istenmiş. İkinci el ürünün fiyatını da on altı bin lira biçmişler. Şimdi cihazın içini sökmeye başlıyoruz. Bakın şarj aletine on altı bin lira biçiliyor. Eder mi? Tamam, fiyatlar o şekildeymiş. Bilemiyorum. Cihazın arkasında dört tane vida, önünde dört tane vida, altında ve üstünde birer tane vidaları, civataları söküyorum ve içindeki kartı dışarıya çıkartıyorum. Günün sonunda da ben otelle ilişkimi keserek B M C Savunma Sanayisi'nde iş görüşmem olumlu geçince burada çalışmaya başladım. Şimdi cihazın içini açmaya çalışıyorum dikkatli bir şekilde. Şimdi bu cihazın içini size göstereceğim. Yani bunu personelleriniz yapsın diyeceğim ama personelinize değer verecek misiniz? Ben size problemleri göstereyim. Siz ister yaptırın, ister başkasına yaptırın, ister yenisini alın. Ben yine tüm iyi niyetimle ve samimiyetimle cihazın bozuk olan parçalarını göstereceğim. Cihazda direkt olarak sigortanın patlak olduğunu görüyoruz ve cihazı fişe taktığımız zaman sigorta attırıyor. Şurada bir kapak var. Bunun ne olduğunu incelemeye çalışıyorum. Muhtemelen titreşim yapmasınlar diye conta gibi bir şey koymuşlar. Cihazın yurt dışı fiyatı ortalama üç yüz dolar ya da iki yüz elli euro olarak geçiyor. Türkiye'de bunu bulamadım. Bakın sigortanın burası patlak. Yani çıkışın olduğu kısımdaki sigortası patlak. Tamam, bu sigortayı değiştireceğiz. Genel manada kartı incelediğim zaman başka bir şey gözükmüyor. Şimdi bir sigorta kaç paradır? Ortalama bir lira iki lira. altı nokta üç amper olarak gözüküyor. Tamam, altı nokta üç amperi de takacağız. Peki kartımızda başka problem var mı? Kartı temizliyorum. Her tarafına hava tutuyorum.
Tozdan, nemden, rutubetten arındırıyorum. Teknik servis bu kartı muhtemelen alıyor, tamiratını yapıyor, tekrardan on bin liraya, on beş bin liraya satıyor. Ama ben ne yapıyorum? Size problemini gösteriyorum. Oksitlenmiş, ıslanmış yerleri aseton yardımıyla ya da sentetik tiner yardımıyla temizliyorum. Sigortanın üstünde altı nokta üç amper olduğunu görüyorsunuz. Kartın üzerinde de altı nokta üç amper olduğu yazıyor. Buraya yeni sigortasını montajlıyorum. Bitti mi? Bitmedi. Önce unutmamak adına cihazı nasıl toplayacağımı tekrardan hatırlamak için bir kontrollerimi sağlıyorum. Çünkü kabloları tamamen sökmedim. Kabloları falan söksem tabii ki daha kolay olur ama neyse, işimize devam edelim. Bakın çıkışta hala kısa devre alıyorum. Burada K on beş H bin iki yüz üç I G B T mevcut. Çift çıkış var burada ya da çift çıkış olduğunu düşünüyorum. Burada bir kısa devre var. İkisini de sökeceğim. Bakalım karttaki kısa devre ortadan kalkacak mı? Ve bunları söktüğüm zaman karttaki kısa devre kalkıyor. Peki ikisi de bozuk mu? Bu soldaki sağlam. Sağdakine bakıyorum. Sağdaki kısa devre bozuk. Peki kart bu şekilde çalışacak mı bunları takmadan? Kontrollerimi sağlayacağım. I G B T'leri yerine takmıyorum. Kartı fişe takıyorum. Enerjiyi verdim. Kartın fanı çalışmaya başladı. Yani karttaki problemler aslında ortadan kalktı. Şimdi çalışan I G B T'yi yerine takacağım. Bozuk olanı takmayacağım. Problem olacak mı? Kodunu da size net bir şekilde gösteriyorum. İkisi de aynı. Arka tarafa takıyorum. Öndekini boş bırakıyorum. Çünkü yenisini alırsak ön tarafa takacağız. Ve cihaz yine çalıştı. Şimdi sahibinden bilgi alacağız. Parçayı al yap derse alıp yapacağız. Çünkü bu parçalar Türkiye'de pahalı. Ortalama beş yüz altı yüz lira. Yurt dışında ucuz ama getirtmeye çalıştığınız zaman yine pahalanıyor. Herkese kolay gelsin.